Bak beklediğim parçalar geldi. Baldı içi. Basçekler burada. Bütün basçekleri değiştireceğiz bunları. Bunlar artık miadını doldurdu. Aldım gidiyorum.
Bizim parça otuz dört buçuk geliyor. Bu altından mı çıktı bunun? Arabanın.
Evet.
Bir dakika dur.
Olmuyor bak. Ya bu ne yapıyorsun? Ne? Olmaz olmaz. Titiz adam ya.
Abi bırakın tamam ya.
Bırak abi ya.
Dolabı böyle bıraktılar gittiler, görüyorsun değil mi? Bu marangozun işi abi. Bir tane marangoz bulacağım. En güzel, en mutlu günler sizlerin olsun. Bas çeklerimi aldım. <laughs> Bas çekler burada. Hortumumu aldım. Bursa'ya gidiyorum. Viye Karavan'a. Bas çekleri yaptıracağım. Hem de hortumu niye aldım biliyor musunuz? Hortumu bir sistem buldum klimalar için. Yukarıdan vereceğiz. Hortumumu aldım. Gerçi Viye Karavan'da vardı hortum. Ben yine garanti olsun diye Termosa bana hortum yolladı. Dedi fazla yollamayın dedim şeye, Fedai Bey'e. on metre hortum <laughs> yollamış. Her neyse kalanını da kullanırım artık bir yerde. Şimdi bakın şeye doğru gidiyorum. Yeni Kapı Yalova feribotu sırasındayım. Az sonra bineceğim. Bu arada bilet kaç para olmuş biliyor musun? <laughs> Kaç para verdik buna ya? Dur bakayım. Geçen gittiğimde biliyorsunuz bin lira vermiştim. bin iki yüz yirmi lira olmuş. Zam gelmiş. Abi her şeye zam geliyor abi. Zam, zam, zam. <laughs> Ne diyordu şey? Zamcık mı diyordu? <laughs> Allah rahmet eylesin Levent Kırca. Evet efendim. Hadi. Feribota bineceğiz. Oradan da Yalova, Yalova'dan Bursa. Bakalım Bursa'da bizi neler bekliyor.
Can you feel it? Can you feel the thunder? Can you feel the love? It's coming through the walls and all the hearts are lighting up. Colors that bring you back to life. Dreaming inside.
Şimdi bak en sevdiğim şey ne biliyor musun? Koyduk mu abi buraya şimdi karavanımızı? Koyduk. Şimdi kahve yapacağım, içeceğim abi. Oh mis gibi. Bu arada biliyorsunuz her yerden de çakma karavanlar toplanıyor. Ee, kardeşim yani kusura bakma da paran yoksa almayacaksın abi. Bu ihtiyaç değil ki. Bu zevk yani. Sen karavanı alıyorsun abi. Atıyorsun bir tane beleş bir yere. E orada kalıyor. Ya insanlar artık halk bıktı, o bıktı, bu bıktı. Bak her yerden toplanıyormuş karavanlar artık. Karavanı alacaksan ilk önce yerini bulacaksın. Düşün bir tane tekne almışsın.
Ondan sonra tekneye denize git, Boğaz Köprüsü'nün altına demir at, dur orada. Olacak iş mi abi? Gideceksin marinaya, paranı, yıllık paranı vereceksin. Abone olacaksın oraya, takılacaksın. Öyle yok abi. Daha dur bak, bunlar başlangıç. Bu çökme karavancıları yüzünden daha başımıza neler gelecek abi. Ondan zaten motosikleti aldım abi. Çadırımı, şeyimi alacağım, uyku tulumu, basıp gideceğim. Efendim feribotumuz kalktı. Bakın. Görüyor musunuz? Ah, çöpümüz de burada. Çöp eğitimi veriyoruz abi. Çakma çökme karavancılara. Bak çöpümüz burada. Çöpü artık Bursa'da atacağım. Evet efendim. Yola atmayacağım yani. Hadi bakalım. Kahvemizi yapıyoruz. Geçen kahve yapıyordum ya. Köpüğü az olmuştu. Çok kaynatmışım abi. Onda. Şimdi tam böyle köpürürken hemen altını kapatacağım. Köpürdü. Fazla şey yapmadan bakayım köpüklü olacak mı? Bakayım. İyi. İdare eder. İnanılmaz. <laughs> Çok iyi olmuş. Efendim bu arada kahvemi içerken yorumlara bakıyorum. Hani motosiklet yorumlarına. Herkes bakın ne güzel şeyler yazmış, yazılar. Hayırlı olsun efendim. Kazasız belasız binmek nasip olsun. Ben de şimdi buradan herkese güzel yorum yazanlara teşekkür ediyorum. Görmüş olduğunuz gibi. Yani burada herkesin yorumlarını okuyorum. Tabii gereksizleri siliyorum abi. Yani üç yüz tane düzgün yorum varsa arada bir tane denye çıkıyor. Onlar gereksiz zaten. Onlar TikTokçu abi. Bu kanaldan sen bir şey anlamazsın. Sen TikTok'a kardeşim. TikTok'a. Bu arada aklıma ne geldi? Karavanın arkasına şimdi Bursa'ya giderken bisikleti koyduk. Ulan bisikletin markası da Peugeot. Motosiklet Peugeot ya, bisikletin markası da Peugeot. Ve bu arada ilk arabam da, bak ilk kendi hani paramla aldığım arabam da, hani babamın arabası değil, kendimi kazandığı parayla aldığım arabada Peugeot yüz altı'dı Televole zamanı. Pelo, <laughs> Pelo diyorum. Peugeot yüz altı Quicksilver. Griydi. İnanılmaz bir arabadı. Tek kapı böyle. Vay be. Yıllar çabuk geçiyor. Efendim hadi Yalova'ya geldik. Bakın iniyoruz şu anda. Arabalı vapurdan gidiyoruz Bursa'ya doğru. yedi kırk beşte Yenikapı Yalova feribotuna bindim. İndim. Bak varış noktasına <laughs> ulaştınız diyor. Saat onu çeyrek geçiyor. Geldik. Ulan nereden çıkacaktık? Bakayım. Çık, ah, çıkışı kaçırdık. Bak çekim yaparken çıkışı kaçırdık. <laughs> Şuradan çıkacaktım. Yok abi dur, döneceğiz.
Hüseyin abiye bak. Hüseyin Bey!
Her şeyi çekme ya. Kapat.
Neyi kapat?
Kapat, istemiyoruz. Yeter kardeşim, yeter yeter, her şeyi çekiyorsun.
Hüseyin, Hüseyin Bey bak boru getirdim.
Olsun. Çekiyor mu?
<laughs> Çekiyor.
<laughs> Kapat şunu.
Kapatamam beyefendi.
Kapat şunu.
<laughs> Beyefendi boru getirdim.
Ya kapat.
Boru getirdim size.
Başka yerdeyiz, kapat.
<laughs> Yanlış geldim bak.
Ya gel.
Nereye gideceğiz?
Kuzenim lan gel.
Nerede? Şeyde mi?
Ya çekeriz arabayı gel.
Kuzeniniz mi? Kuzeniniz mi?
Kuzen kuzen.
Merhaba beyefendi.
Merhaba, nasılsınız?
Abi kuzen de boy...
Öyle canım.
<laughs> Ha? Abi kaç boy...
Allah varmış. Karadeniz. Ana Ardeşenli, baba Ardeşenli olacak bu iş.
Tabii doğru söylüyorsun. Sulak yerde büyümenin verdiği bir şey bu.
Abi şöyle yeni karavan için böyle dört çarpı dört bir Iveco istiyorum. Var mı elinizde?
dört çarpı dört şu an için yok.
Lütfen.
Kardeş bak sana bak yeni proje yapalım. Sen bırak bunları. Sana bu artık az geliyor. Bunun içinde ne olduğunu ben biliyorum.
Tamam.
Neleri yerleşim. Bak şurada bir tane tır var.
Evet.
Kafayı alıyorsun arkaya bir tane şu dorseden anca yeter sana.
Hayır şöyle bana lütfen düzgün bir şey alır mısınız abi? Şundan bak şunu olmaz mı?
Oğlum senin bizden şey olarak yani nasıl çekiyor?
Satılık diyor. Şöyle şimdi size bir şey söyleyeceğim. Termosu dedi ki bana Hulusi Bey.
Ha, ne dedi?
Dedi git dedi Hüseyin Bey'le konuş dedi. Bütün malzemeleri biz vereceğiz dedi. Bir tane alın dedi, yapın dedi.
Kim dedi onu?
Hulusi Bey.
Arabayı da alsın söyle de.
Arabayı ben alırım artık ya, o kadar da değil.
Bu kadar değil mi?
<laughs> Hadi durun şimdi biz bir toplantı yapıyoruz.
<laughs>
Bir karavanda görüşürüz. Yavrum benim be. dört çarpı dört gibi çıkıyorsun be. Alacağım ya bir tane dört çarpı dört. Veyahut da almayacağım. Bakacağım. Düşünme aşamasındayım daha. Ne yapacağız? Kaldık burada.
Sonra dedi ki o arabayla bizi de gezdireceğim ben.
Hangi arabayı çekmişim?
Derdimiz var bunu.
İnsanlar arabayla dolaşmak mı istiyorlar?
Elektrikli bir araba yani. He? Nedir ki yani?
Bugün bize ne menümüz var acaba menümüzde?
Menüde şey var, boru var.
<laughs> Ay boruyu getirdim ben. on metre boru var.
Tamam işte boru bu menüde. Boru, boru.
Hay bugün bizi yemeğe götürmeyecek misiniz yani?
Götüreceğim, götüreceğim, gideceğiz yani.
Ben ta İstanbul'dan buraya geldim. altı bin lira yakıt yaktı bu karavan.
Hadi canım.
Ha, fazla.
Arabayı değiştir. <laughs> Arabayı değiştir.
<laughs> Bu fazla yakıyor Hüseyin Bey.
Sen arabayı değiştir, sana bak yeni yüz seksen beygirlik bir Ducato yapalım.
Ne?
yedi litre yakacak. yedi yüz küp.
Var mı elini?
Var olmaz mı ya?
Şu anda var mı?
Karavan paket hazır. Sana tavanda yatak vereceğim.
Şunları da benim değiştirin artık ya. Ayıp vallahi billahi ya.
Abi ne kadar iyi mal, hiçbir şey olmamış, bozulmamış, etmemiş.
Beyefendi ama bir tanesi pislendi, değiştirmediniz onu.
Yaptığımız, yaptık ya onu geçen gün.
Ha yapmadınız ya.
Yaptık ya geçen gün.
Hayır yapmadınız.
Aa çok ayıp. Hemen bugün yaptırayım.
Çok ayıp ya Hüseyin Bey.
Ama sonuç olarak düşün kaç yıl oldu taktığımız onu?
Beş sene oldu.
Hiçbir şey oldu mu, yıpranma.
Ha olmadı. Birisi ne oldu biliyor musun?
Ya işte.
Yağlı eline dokundu, ondan öyle oldu.
Ama o benim kabahatim değil abi. Senin arkadaşların kabahati.
Sizin değil. Usta yaptı. Bu ne beyefendi? Bu da güzelmiş.
Bu ne bu şey? Bu, bu hangi araba? Volkswagen bu.
Vay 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 vay. dört çarpı dört mü bu yoksa?
Yok bu dört çarpı iki. Bu Ducato'nun dört çarpı iki.
Hayırlı işler Ali Usta.
Bak senin arabanın gerçeği bu. dört çarpı dört bu.
Nasıl gerçeği? Bu dört çarpı dört mü?
Tabii.
Kaç metreküp?
on üç metreküp.
Ben onu hiç istemiyorum.
Zamanında ambulans olarak gelenlerden.
Sonra ne olmuş?
Sonra o ambulansların yılları dolduğu için satıldı. Bu arabayı da beş bin yedi yüz elli kilometrede almıştık.
Vay vay vay.
Bir abimize aldık arabayı.
Oo Ali Bey. Herkes sizi konuşuyor.
Hoş geldin.
Klimayı getirdim. Boruların yerini şey yapacağız. Boru, boruları. Bu ne Hüseyin Bey?
Sana bundan yapalım işte.
Gireyim mi içine?
Bir bak.
Vay vay.
Bak karavan paket bu araba.
Nasıl karavan paket?
Yani dokuz ileri tam otomatik. Geri görüş kamerası üstünde. Orijinal bir artı bir geliyor. Trimleri üstünde geliyor. Otonom sürüş var. Dijital klima var. Büyük ekran var. Ki bu araba hazır bak. Üstünde istiyorsan sana bu şekilde veririz.
Kaç para? Bedava mı?
Yani arabaya para alırım.
Kaç para? Aa, be...
Girer burada yatarsın.
Vallahi tam benlik ha.
Ha, tam senlik işte. Devam, devamlı burada.
Nasıl yatıyorsun orada?
Oraya merdiveni var.
Nereden çıkıyorsun?
Merdiven dayıyorsun oraya. İki tip merdiven yapıyoruz. Bir tanesi alttan böyle e, açılmalı alüminyum olanlardan. Bir de buraya kapanan kapaklı yapıyoruz.
Yani bunu siz mi yaptınız yoksa böyle mi geliyor bu?
Bu, bu Almanya'dan geliyor.
Ha böyle geliyor.
Tabii tabii. Araba böyle gelmiyor.
Ha.
Tavan geliyor. Biz tavan üstüne oturtuyoruz.
Ha siz şey yapıyorsunuz, kesiyorsunuz.
Oturtuyoruz. Tam senlik bu.
Vallahi benlik ha. Kaç metreküp bu?
Bu on beş.
Tam benim ideal bu.
Ha, on beş. Sana güzel bir proje yapalım. Arkası oturma gruplu. Çünkü yukarıda yatacağın için.
Nereye? Hep yukarıda mı yatacağım?
Ya ne olacak?
E kız arkadaşım geldi mi ne yapacağım?
İki kişilik orası. Yani <laughs> üst katta yatarsınız ya, ne yapayım?
<laughs> Ay Allah ya. Hayır rahat, rahat yatabilir miyiz yani?
Yeri rahat yatır. Yeri çok rahat yatılıyor.
Bir test etmem lazım onu.
Ya çıkartayım seni. Bir merdiven getir.
Neyi durdurayım?
Bekle.
Beyefendi bu kayıt aktı mı durmaz Hüseyin Bey.
Hayır durdur durdur.
Hayır durdurmayacağım.
Dur, merdiven getireceğim.
Tamam getirin siz ya.
Metin.
Baksana abi yalıtım malıtım her şey var.
Merdiven.
Peki ben bu karavanı ne yapacağım, benim karavanı?
Satacağım.
Kime satacağız?
Allah yardımcın olsun.
Beyefendi elektrik kablosu var mı? Ne diyordunuz siz bize? O gün bir şey diyordunuz.
Bir de ilginç bir şey söylüyor değil mi?
İlginç bir şey dedi. Ne dediniz?
Dünyanın en iyi elektriği birazdan bu karavanda.
Vay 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 vay.
Sadece patronları iddialı değil abi. Bizim ekip iddialı bizde.
Skuturu getirdim ama çıkarmayacağım.
Neyi var?
Hayır bozuyorsun ya.
Yapmadık mı? Eskisini yapmadık mı?
Tamam yaptın da.
Çekmişsin bir buçuk saat videoda onu gösteriyorsun.
Hayır.
Ama bizim yüzümüze söylemediklerini de gördüm orada. Arkamızdan neler konuşmuşsun ya.
Dünya... Ya Hüseyin Bey, skuturu mahvettiniz bir de gülüyorsunuz ya.
Yani. Ya veririz kardeşim bak biz öyle yerine koyamayacağımız şeye girmeyiz.
İstemiyorum abi.
Aa, hemen vereyim sana ya.
Anlıyorum. Ya, skuturumu parçaladı ya. Vallahi billahi. Bilmiyorum yani.
Geçmişte yamultmuşsun, düzelttik abi.
Ağzına sıçtınız ağzına.
Bak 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 bu da bak bu da Termosan'ın getirdiği bir ürün. Bu var ya, bunu herkes bilmez, bu inanılmaz bir üründür.
Bu ne ya? Ha, akordeon merdiven mi? Teleskop merdiven mi?
Ama ama aması var yani. Bunun üstüne bir aparat daha var, satılıyor.
Ha?
Arabanın dışına takıyorsun mıknatıslı. Yapışıyor, merdivenin bir daha geri kayma ihtimali yok.
Aa! Teleskop. Oo, ha böyle buradan mı çıkacağım? İçinden mi?
Olayı şey yapmasak.
<laughs> Beyefendi. Ay, karavana nereden çıkacağım ya?
İçinden çıkacağım.
İçinden değil mi? Tutun da düşmeyin bari çıkayım derken.
Zaten amacımız o.
<laughs> Beni düşürme. Abi, beyefendi bu nasıl şey oluyor? <laughs> Bunu sıkıştırmanız lazım.
Ali yok, bu önce hepsini açacağım. Bunun merdiven özelliği yok.
<laughs> Ay Allah'ım yarabbim.
Tamam gel.
Ben vazgeçtim, çıkmayacağım yukarı yukarı. Düşürecekler beni ya.
Gel.
Sıkışacağım orada. Tutuyor musunuz Ali Bey?
Tam düşerken çekeceğim, rahat ol.
Ay.
Ya yürü yürü.
Vay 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 vay. Ay, ayakkabımı çıkarayım mı?
Gir içeri gir. Gir çıkar.
Nerede çıkarayım?
At oradan yere.
Yere atmayacağım ya, elimde tut. Böyle şey yapmayacağım. Bakın buradayım. Bakın. <laughs>
E tamam soruyordun ya, arkadaşınla yatarsın.
Böyle sarılıp yatabilirim değil mi?
Bak bak yatılıyor. Yatağın rahatlığı nasıl?
Çok iyi. Peki sıcakta bir şey olmuyor mu?
Hayır, hiçbir şey olmaz. Üstü yalıtımlı.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Soğukta sorarsın bunu. Soğukta sor mesela ne oluyor diye. İlk burası ısınıyor. Isınan hava yukarı çıkıyor.
Evet.
Sıcacık oluyor burası.
Size bir şey söyleyeyim mi? Çok hoşuma gitti.
Bunda oturma grubu.
Aşağısı sırf şey olacak değil mi?
Kocaman arkada altı yedi kişinin oturacağı bir oturma grubu.
Size bir şey söyleyeyim mi? Çok iyiymiş. Şöyle tutayım da abi.
Bence de çok iyi. Yatağın altına bir bak. Kaldır bir yatağı şuradan, şuradan. Orası tavan komple. Burayı kaldır.
Oo, şey var. Bende de var bunda. Bende de var. Uzay şeyi bu. Süspansiyonlu.
Tansiyonlu tamamdır. Bu araba senin hakkın.
Benim hakkım değil mi?
Parayı ver, içeri gel para konuşalım.
Hadi geçin o zaman. Bunu benim karavanı vereyim, bunu alayım.
Tamam, malzemeyi termosa gönder. Ne, ben takasa girmiyorum abi.
Nasıl girmiyorsunuz takasa?
Ancak kendi ürettiğim arabayla takasa giriyorum.
E, bunu da ben ürettim.
Senin arabayı kimin ürettiği belli değil artık.
<laughs> Bu karavanı ben ürettim ya. Allah Allah. Karavanı satıyorum sahibinden doktor. <laughs>
Herkesten bir iş var senin arabada yani. Abi bu arabanın şu anda bu şekilde sıfırı bir dört yüz altmış beş.
Ben bir dört yüz altmış beş vereceğim.
Araba senin olacak.
Bana yapacaksınız.
Araba senin olacak.
Tamam.
Sonra üstünü konuşacağız.
Peki tamam. Nasıl üstünü koy?
Paketleri, paketleri konuş.
Ben para mara vermeyeceğim beyefendi.
Kim?
E, termosu bana veriyor her şeyi. Bir de para mı istiyorsunuz Hüseyin Bey benden?
İç, iç yapısı, iç yapısı. Agın eli tutulur mu?
İçinde siz yapacaksınız. Ne oldu?
Sesim kesilecek.
<laughs> Ben bilmem kardeşim.
<laughs>
Kolay gelsin abi.
Şu anda cam ölçülerini çıkarıyorum.
Cam ölçüsü.
Listede.
Ustam cama yeni geçiş yaptı mı?
Hadi bir çay içelim o zaman Hüseyin Bey.
Araba orada işte.
Arabanın anahtarı orada abi.
Var var, boru takacağız, boru.
Ha?
Abi bu arabayı alalım dışarıya. Lifte Taner Bey'in arabayı alalım. Ne yapacağını gösterelim size.
Evet. Bu arada bir de benim geldiğimde burada karavan yoktu. Şu anda bir sürü karavan var Hüseyin Bey.
Geçen geldiğinde bütün arabaları dağıtmıştık. Düşen dükkan içerisinde temizlik tadilat yaptık. O yüzden bana da çok sordu.
Evet.
Abi dediler niye böyle boş dükkan? Hepsi dışarıdaydı. Şimdi tekrar yerlerini aldık. Üretim devam son gaz. Tam o dönem bizim şeydi.
Maşallah.
Üç gün çalışmayıp bir tadilat dönemimizde.
Ben mağaza o zaman geldim.
Tabii.
Maşallah. Allah daha çok şey yapsın.
Amin cümlemize inşallah.
Ha benim karavanda para almayın ama yaparken.
Ne yap? Bakarız artık. Konuşacağız.
Şu boşta mı şu koltuk?
Ne?
Şu koltuk.
Boşta ne yapacaksın?
Ay onu bir ta- takar mısınız? Vay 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 vay. Bu ne? Kapatmışsınız böyle.
Ya şey üstüne toz gelmesin arabanın diye. Bu ne? Man dört çarpı dört.
Ha dört çarpı dört mü bu?
Aha.
Vay vay. Ben böyle.
Bak gel çok değişik bir araba yapıyorum. Sana birazdan değişik bir araba göstereceğim.
Nasıl bir değişik? Az sonra.
Tamam geliyorum şimdi. Bak çok değişik değil mi? Bak. Burada bir odası var. Şöyle.
Oda mı var?
Tabii oda var. Röntgen çekilecek orada.
Aa, bu ne? Hastane arabası mı?
Bu sağlık tarama aracı.
Oo. Röntgeni burada çekiyorlar ha.
Röntgen burada. Bu duvarın içi komple kurşun kaplı.
Ha, rot şeye.
Dışarı şey geçirmesin diye. Sana bir tane sessiz oda yaptım.
Sessiz oda mı?
Aha. Şu oda.
Nasıl?
Sessiz oda mı burası?
Burası sesli oda.
Ne oluyor burada?
Burada da şey yapıyorlar, işitme testi yapılıyor.
Allah Allah.
Belli bir desibelin üstünde ses almamalı.
Ya benim şundan bir yapsanıza benim tavana iki parçaya.
Sende yok mu ondan? Şimdi arabayı komple sökme, yeni arabayı yapalım.
Yok. Ha sökmeden yapın ya.
Yeni arabayı yapalım.
Beyefendi sökmeden iki tane tık tık şöyle ya.
Tamam tamam, yeni arabayı yaparız onu. Orasını yamalı, burasını yamalı artık var ya.
Ay ya ben bunu satmam ya. Ben seviyorum karavanı.
Ya tabii ilk göz ağrım da satalım ya.
Ay bu benim iki şey kalsın bugüne. Bu benim ikinci evim abi.
Aa, doğru söylüyorsun.
Tabii abi.
Para çok tabii.
Para çok abi. Huzur var.
Bak burası da araba doldu yani. Her tarafı doldurdu artık arabayı.
Vay vay vay. Hepsini de örtmüşsünüz ha.
Öyle gözükmesin istemiyorum.
Arapları ne yapıyorsunuz? <laughs> Efendim kolay gelsin.
Teşekkür ederiz abim, sağ ol.
Sizden bir ricam var. <laughs> Şimdi şu basçekler var ya. Yeni basçekler geldi. Ama eski basçeklerin <laughs> şey konuşamadım. Basçeklerin deliği küçük. Onu biraz büyütmemiz lazım.
Büyütürüz abi. Hallederiz abi. Araba yok, araba getiriyor lift.
Ha lifte koyacak. Peki. Ne zaman alacaksınız lifte?
Şimdi on beş dakika.
Peki tutuyorum zamanı.
Tamam. Sen burada bugün, burada.
Buradayım. Buradayım bugün. <laughs> Efendim araba giriyor pite.
Gel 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 gel.
Bu karavan işi bitmez. Karavancılık böyle. Anne karavanı aldım. Oturayım edeyim yok. Tekne gibi. Sürekli koydu. <laughs> Koydu mu? Antenlere bak. Cemir baba bunlar. Bir şey olmaz. Onlar bak şeyli sistem. Bak.
Oo.
Hop. Özel sistem.
Yaylı.
Tabii. altı yüz lira verdim diyormuşum onların tanesine.
Geliyor mu böyle?
Gelin beyefendi zaten sileceğiz gene karavanı.
Ama üstündekiler ne kadar tatlıymış ya.
<laughs> Kutuyu verir misiniz oradan?
Ama onlar daha güzel be ya.
Balgıçı. Baba gitti onlar. Yenilerine bakar mısınız lütfen? Vay vay vay. Mat siyah baba.
Mal boncuk. Bir şey yapalım mı?
Mal boncuk.
Şöyle yapalım. Oo, bayağı çapı büyükmüş bu.
Tabii çapı büyük.
İşimiz uzun. Bir hafta sürer.
<laughs>
O zaman yine haftaya gel abi sen.
Haftaya mı? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç tane beyefendi. Beyefendi on üç tane yani koskoca yani.
Bir şey değil, doğru söylüyorsun.
Siz bu işin pirisiniz.
Tabii.
Kusura bakmayın yani.
Sıkıntı yok ama hallederiz. <laughs>
Efendim hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Hüseyin Bey bir yere üye olmuş, hemen öğreniyoruz. Buyurun.
Evet, anlatsınlar bak nereye yol.
Buyurun hanımefendi. Başkanım.
Derneğimiz GÖRSİAD, Görükle Sanayi İş Adamları Derneği. Bu bölgedeki seksen iki tane firma üyemiz var. Hüseyin Beyler seksen üçüncü oldu. Hayırlı olsun.
seksen üç abi, dikkat ediyorsun.
Be, pe, bir şey kazandın mı beyefendi? seksen üçe bir şey veriyor musunuz? <laughs>
Ee, şey, çekiliş yapılmadı da.
<laughs> Sağ olasın.
Peki ne işe yarıyor bu dernek acaba? Sizin?
Ya dernek, biz de biliyorsun yeni bir dernek kurduk.
Evet.
Kalender. Derneklerin her zaman e, yapılan E, çalışmalarda kaşesinden dolayı bir artısı vardı. Doğru yapılanmayı sağlarsan e, içerideki üyelerin birbiriyle haberleşmesi kolay. Tek ağızdan devlete ulaşır ya da ilgili makama ulaşır, derdini daha rahat anlatır.
Beni de yapabilir misiniz Fahri Üye? Hanımefendi olur mu Fahri Üye?
Bu da Olur tabii ki. Olabilir.
Peki çok. O zaman benim bir zahmet bir imza atmam lazım mı? <laughs>
<laughs> Seve seve yaparız.
Sağ olun, sağ olun.
<laughs>
Hüseyin Bey ben gidiyorum. Karavanda çok yoğun işler var ama.
Geleceğim birazdan. Sen başlattın herhalde, startı verdin.
Ay hanımefendi ne yaptınız?
Başlattık evet.
Emin misiniz?
Eminim.
Son karar mı? Ben gelip kontrol edeceğim. Ya böyle yorduk seni, teşekkür ederiz.
Peki beyefendi.
Çok teşekkürler.
Sağ olun.
Daha çok insana ulaşırız belki sayende.
Sağ olun.
Sağ olasın.
Takipçiniz olacağız.
Sağ olun.
<laughs>
Evet, Hüseyin Bey toplantıdan çıktı ve karavana doğru gidiyoruz. Hüseyin Bey bana yokuş yapmayın.
Ha işte.
Bana yokuş yapmayın Hüseyin Bey.
Nasıl yokuş yaparım derdindeyim. Bakayım şimdi gel.
Ben altı bin kilometre yapmışım gelmişim buraya.
altı bin değil, altı bin T L yaptım.
<laughs> Lütfen bakar mısınız? Hüseyin Bey yokuş yapıyordu.
İsmail.
Lütfen İsmail Bey.
Abi çap çok yakın.
Bir şey sor. Bu kadar.
Voy donde quiero con cualquiera, donde sea, papi. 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 Voy donde con cual, donde sea, papi. Voy donde con cual, donde sea, papi. Donde con cual.